Kolajen cilde nasıl işliyor? Yani yaşlanmayı nasıl yavaşlatıyor? Şöyle bir bakalım.
Çağla, biraz önce söylediğim gibi cildimizin %70'i zaten kolajen.
Hı hı.
Yani cildimize böyle basıyoruz, tekrar eski haline geliyor. Bu kolajen sayesinde olan bir şey.
Evet.
Ben klinikte ofis muayene yapıyorken burada gösterdim.
Cilt yapıyoruz değil mi? Evet.
Evet, yani çok basit. Çok basit. Cildinizi elinize alın. Benim gibi tutun. Sıkıştırın, bırakın. Eğer 1-2 saniyede eski haline dönüyorsa biyolojik yaşınız net ve açık 40'ın altındadır. Eğer 4-5 saniyede eski haline dönüyorsa bilin ki biyolojik yaşınız 50'nin 60'ın üstünde.
Üstünde.
Eğer 5-6 saniye orada kalıyorsa siz ciddi ölçüde kolajen kaybetmişsiniz, ciddi ölçüde glikasyona, oksidasyona, inflamasyona maruz kalmışsınız. İçiniz yaşlanmış demektir. Bırakın dışınızı, içiniz yaşlanmış.
Evet.
Burada olmayan kolajen karaciğerde de olmaz. Burada olmayan kolajen damarda da olmaz. Burada olmayan kolajen kemikte de olmaz. Yani dış yaşlanma, iç yaşlanmanın hesabını gösteren bir fatura gibidir.
Doğru.
Ama asıl fatura cüzdanın içindedir.
Evet. <laughs> Bu güzel oldu hocam sonunda.